Dört yapın. Beş, beş yapacağız abi. Ne dördü ya? Beş.
Bir Beşiktaşlı olarak Galatasaray taraftarına hizmet ediyoruz.
Ben muhtarım nasıl?
Alayım bana hep beraber.
Sındırgı'dayız. Geleneksel Galatasaraylı arkadaşlarımızın yaptığı iftarda. Evet. Balıkesir'den geliyoruz. Ben zaten burada çalışıyorum. Galatasaray'a gönül verdik. Ama sadece Galatasaraylıların iftarı değil, bütün renklerin iftarı bu.
Bütün Galatasaraylılar için buradayız.
Balıkesir'de, İstanbul'da olan Galatasaraylı arkadaşlarımızın ortak parası, bütçeyi, her şeyi kendimiz karşılıyoruz.
Çok güzel abi.
İftar programımız sadece bize özel değil. Tüm kulüp taraftarları buna gelebilir. Biz öncülük ediyoruz ama sporun dostluk ve kardeşliğini pekiştirmek adına tüm taraftarları da buraya bekliyoruz. Tüm takım taraftarlarını, ayrı renkleri hepsini burada hep birlikte buluşuyoruz.